Şi- İyi günler. Ben video çektim zannediyorum. Halbuki kayda basmamışım. Ve boşu boşuna video çektim zannediyorum. Tekrardan şimdi aynı videoyu size tekrar çekiyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Yine anılarımdan bahsedeceğim. Bu defa biraz daha küçüklüklerine gideceğim benimkilerin, ufak çocukları. Şimdi kocamanlar tabii, maşallah, Allah bağışlasın. Ama küçük oğlum büyük oğluma nazaran biraz daha serbest yetiştirdim onu diyeyim. Ondaki baskıyı uygulamadım onda belki. Ve bir gün bana dedi ki anne dedi sen bize fazladan iş yaptırıyorsun dedi. Daha o zaman kızım falan yok yalnız. Ya da çok küçük, evet var ama çok küçük. dokuz yaşında falan. Ben dedi çocuk haklarından faydalanmak istiyorum dedi. Sen bize fazladan iş yaptırıyorsun dedi. Aa, onun öğretmeni de çok prensipli. Bir mesela şeyi anlatacak ya, kareydi, geometriden paralel kenardı, ne bileyim ee, bölme çarpma, yüzdeler. Hepsini önce şöyle, şöyle yapardı. Çocuklar bir dahaki dersimize kareyi, küpü işleyeceğiz. Onları lütfen kavrayın gelin. Geldiğimizde üzerine devam edelim derdi. Bizler de çocuklarımıza onlara aktarırdık. Hatta komşularımız çocuklar falan hepsi yeğenimizin vardı. Hepsi bir sınıftalardı. Hepsini bir araya toplanır. Bir arada anlatmaya çalışırdık böyle yani kavrasınlar da üzerine güzel yatırım olsun diye. Dedim ki tamam o zaman çok kolay. Madem böyle bir rahatsızlığınız var. Hemen dedim yarın öğretmenine gidiyorsun. Öğretmenim bana Dünya Çocuk Hakları'ndaki maddeleri e, bulmamı sağlar mısın, verir misin ya da nereden bulabilirim deyip o maddeleri dedim sıralayacaksın. A dört kağıdına da yazacaksın ve bana getireceksin. Senin ranzanın üstüne oku, önce okuyup dedim, sonra da ranzanızın üzerine asacağız. Ona göre de hareket edeceğiz. Ben kabul ediyorum dedim. Sonra kaynağı getirmiş. Evde oturdu, onu A dörde çekti. Maddeleri oluşturdu. Bir araya geldik. Maddeleri okuyoruz. Okudukça renkleri değişti. Okudukça farklılaştı. Anne ya okumayayım falan dedi böyle. Hayır dedim, olmaz. Sen, siz kendiniz rica ettiniz. Kendiniz de dedim öğreneceksiniz. Ben de öğreneceğim dedim. Okuyunca dedi ki anne ya ne olur bak asmayalım dedi. Biz hakikaten sen dedi bize çok şey yaptırmıyormuşsun dedi. Asmayalım lütfen dedi.
Yo dedim, onu istediniz, artık bir müddet asılsın. Her defasında siz onları bir okuyun. Ondan sonra dedim bakalım neler değişecek, belki indiririz dedim. Neyse bir hafta, on gün, bir ay falan işte gören bile soruyor niye asılı orada. Diyorum o dünya çocuk hakları diyorum, ben haklarını öğreneceğim çocuklarımın diyorum derken o yıl Milli Eğitim Danışma Kurulu'ndayım ben. Ve kurul bir karar aldı. Çocuklar, yani Milli Eğitim Camiası evlilikten ölüme bir program yapacak yerel televizyonda. Ve ben de karar verildi. Daha doğrusu kurulda bir tek bayan bendim. Hani kırk bir kişiyiz. İçinde belediyeden var, belediye başkanının temsilcisi, belediye başkanı, vali yardımcımız, Milli Eğitim'den sorumlu, e, civar e, beldelerin, ilçelerin e, belediye başkanları var ya da başkan adına, adına katılanlar, nüfusu çok yüksek olan okullardan öğrencilerimiz var, kız erkek öğrencilerimiz falan var. Ee, yani çok çoğunluktayız. Ticaret odasından olanlar var. Yani kırk bir kişilik bir kuruldan. Evlilikten ölüme diye. Dedim ki ben canlı yapalım, yani canlı derken bilir kişilere. Lütfen dedim, hani programı canlı yapalım, halktan da sorular olabilir. Benim aklıma gelmez de onlardan gelebilir. Onu istemediler. Çarşambaları ana program, cumartesileri de tekrar olarak biz bant yayın yaptık. Yani kasede kaydettik. Cumartesi de tekrarlandı. Ve bu arada şunu öğrendim. İnsanlar çocuklarım rahat etsin diye, mesela hepimiz yapmıyor muyuz? Yatak odamıza televizyon koyuyoruz. Aslında olmaması gerekir. Çünkü onu da öğrendik. Sağlıksız uykunun kalitesini bozuyor. En iyi, en kaliteli uyku karanlıkta uyulan uyku. Epifiz bezimizin sağlıklı kalmasına sebep oluyor. E çocuklarımız, öğrendim bilir kişiden, çocukların odasında televizyon, bilgisayar gibi şeylerin olmaması gerekirmiş. E bir baktım ki evimde benim televizyon, bilgisayar kurulu odalarında. Hani onların rahat keyfi için. İlk yaptığım icraat gelip onları daha genel, hani salon tipinde falan yere koymak oldu çocukların. Anne niye kaldırıyorsun? Ama çocuğum yanlışmış, ben bunları öğrendim diye ben odalarından onları kaldırdım. Hatta kendi odamızda televizyonumuz vardı, yatak odamızda. Onu da çıkarttım. Dedim ki dışarıda yorulduk yorulduk, gir yatak odana yat. Sonra daha sonraki dönemde epifiz bezinin hayatımızda ne çok önemli olduğunu, önemli olduğunu öğrendik.
Bütün bunlar o bir yılın içinde oldu. Ya da evliliklerin nasıl yapıldığı, ne gibi bir dardan kurtulmak için başka dara atlandığı. Bunları hep gözlemledim. Hakikaten o bir yılda yaptığım odak noktası programı herhalde, bilmiyorum şimdilerde kasetleri falan kalmamıştır. Ama tekrarları yayınlansa bile insanların hayatına dokunur. Çok faydası olur. Ve ben hayatımda ben onun faydalarını çok gördüm. Kendi yaptığım programın faydalarını çok gördüm. Bu yüzden ben diyorum ki öğrendiklerimizi birbirimize aktarmakta her zaman fayda var. Mutlaka iyilik iyilik getirir. Olumlu düşünce olumlu şeyler getirir. Veya çocuklarımız, benim kızım anaokuluna gitti. Anaokuluna gönderdim. Öbür çocuklarım gitmedi ama onun zamanında bir göndermek istedim. Anaokuluna gitti. Anaokulunda çok, nasıl diyeyim, sinirli çocuklar vardı. Anoma, anormal çocuklar vardı. Evde üzülmüşler, ezilmişler, dayağa alıştırılmışlar falan. Ben dedim ki bunu ev ev dolaşıp başaramayız. O zaman dedim ki rehber öğretmenler, rehberlik merkezinden rehber öğretmenler getirdim. Velileri topluyorduk, anlatıyorduk mesela. Şey yani anlattırıyorduk, rehber öğretmenler anlatıyordu. Ya bir tane veli soru sormuyor. Benim çocuğumun şu problemi var demiyor. Benim çocuklarım kocaman olmuş. Geçmişten ben anlatıyorum. Diyorum ki ya bakar mısınız, ben bunlar gelmiş geçmiş şeylerimiz. Ben anlatıyorum. Hiç mi diyorum sorunuz yok? Bir gün benim kızımın kafasına sınıfta herkesin başını ısıran bir çocuk, kolunu ısıran bir çocuk sandalye vurmuş, küçük tahta, küçük bebek sandalyesi ama tahta. Sandalye vurmuş, susturmuşlar falan. Ağlamasını bitirmişler ama eve geldi, gece uykusunda ağlıyor. Allah Allah, çıktım. Yapma Celalettin, acıdı canım diye ağlıyor çocuğum uykusunda benim. Gece sayıklama adeti yok, bir şeysi yok. O kadar etkilenmiş ve acısı o kadar tazeyken susturulmuş ki. Gece uykusunda hani annesine sesini duyurmaya çalışıyor belki de. Sonra kalkınca dedim ki hani sevgiyle uyuttum, sakinleşti. Bahsetmedim ama hani uyurken soru sorulunca bir terslik falan yaşar mıyız diye. Sabahleyin dedim ki annem okulda dün ne oldu dedim. Celalettin ne yaptı dedim sana dedim. Anne dedi yemek yediğimiz sandalyeyi kafama vurdu dedi. E peki sen bana niye söylemedin dedim. Ama ağlıyordum, ağlama dediler, öğretmenler susturdular dedi.
Tabii sonra ben o kızımın filmini filan çektirdim. Bir şey yok, hiçbir şey yok ama o gün bugündür hep takipteyim ben. Daha çocuğumun takibini bırakmadım. En ufak bir şeyde ta Celalettin'in o tavrına kadar. Bakın rehberlikten rehber öğretmenler geliyor, anlatıyorlar ama Celalettin'in annesiyle babası tıs. Dedim ki hanımefendiciğim siz çocuğunuzu tanımıyor musunuz dedim. E tanıyoruz. Ayol dedim bütün gün sınıf arkadaşlarını ısırıyor dedim. Or- yani sağını solunu ısırıyor dedim. Kafalarına vuruyor. Bakın benim kızıma da dedim sandalyeyi vurmuş. Ama ben o gün bugündür tedirginim dedim. Hep çocuğumu takipteyim yani. Siz nasıl dedim bu kadar rahatsınız? Bir dedim ağzını açıp sormuyorsunuz. Bizim oğlumuz da böyle oldu. Acaba bizim yanlış bir tavrımız mı? Acaba çok mu dedim dövüyorsunuz, sıkıştırıyorsunuz bu hale geldi demiyorsunuz dedim. Ne yapayım ben şimdi Celalettin'e mi anlatayım dedim. Rehber öğretmen Celalettin'e mi konuşsun? Anne baba dedim bu kadar ilgisizsiniz. Ve gerçekten de ben hala kızımın sağlık problemlerini takip ediyorum. Hatta şöyle bir şey. İzmir'de çocuk hastanesi ayrıdır. on sekiz yaşından önce bir hastaneye götüremezsiniz çocuğu. O git çocuk hastaneye gideceksiniz. Büyük hastanede bakmazlar yani. Ondan sonra o kadar iyi doktorlarımız vardı ki ben çocuk hastanesine götürdüm, böbrek üstü bezlerine baktırdım. Bakın ta altı yaşında Celalettin'in darbesinden dolayı takip ediyorum. Sonra doktorlar dediler ki ya normal hastanede kendi doktorlarımda. Ya sen bize bir getirsene dediler. Ama dedim hani burada bakılmaz dediniz ya dedim yaşı küçük diye dedim. İnanın hem ultrasonunu çektirdim hem filmini çektirdim o hastanede, çocuk hastanesinde. Her şeyini yaptırdım. Oradaki doktorlar böyle heyecanla bekliyorlar. Hanımefendiciğim inşallah işte şu yoktur, bu aksaklık yoktur falan yoktur. Ben gene o olayı anlatıyorum ama. Bundan dolayı ben unutmuyorum, takipteyim diye. Sonra artık baktılar dediler ki hiçbir şey yok. Ama şimdi de olsa ufacık bir başım ağrıyor dese hemen bağlantıyı oraya kurarım. Ne yapmak gerekiyorsa yaparım. Ha, anne baba dedik ya, baba da babamız nereye istersek götürür, ne yaparsak yapar. Yolumuzu açar, hep yanımızdadır. Ama anne ile baba farkı çok değişiktir. Mesela eşim der ki hakikaten sen çok haklısın der. Evde bir tane meyve kaldı diyelim ki elma kaldı ya da portakal kaldı ya da hepsinden birer tane kaldı. Ya der hakikaten biz babalar hemen onu yıkayıp kütür kütür yiyebiliriz. Ama ben mesela Sen hemen şöylesi yapıyorsun. Yo yo, o elmayı ben üçe bölerim, çocuklar yerler. E, anam ben giderim tekrardan alırım derim. Ama sen yine de ona izin vermezsin. Tamam, bunu çocuklar yesin. O tekrardan alıp geldiğinden de sen yersin, ben yeriz diye ayırırsın. Hakikaten hanım ya, annelerle babalar farklı düşünüyorlar. Hatta ben çocuklarıma şey derim, <laughs> kızıma ileride anne olursan diye biliyorum ama olanlara diyorum ki ileride anne olamayacağınız için düşünceleriniz değişmeyecek. Ama benim düşüncelerimi dinlerseniz o anneler nasıl düşünürmüş o zaman sizin düşüncenizin tersine diye dedim. Onu da algılarsınız çocuklar. Onu da bir kenarda tutun derim. Bugünkü de böyle olsun. Çocuklarınızla beraber büyüyün. Sakın acele etmeyin ya da büyükmüş gibi davranmayın. Mesela televizyon programı yaparken o zaman radyo programı yapıyordu bir kızımız. Çok da severim, çok tatlı. Tabii şimdi artık hacı hanım oldu, kızı falan oldu da o zamanlar bekar bir bayandı. Televizyon programına, şey, radyo programına konuk olur musun Senan abla dedi. Olurum dedim çocuğum dedim. Ondan sonra radyoda böyle seyirci şeyler alıyor, telefonlar alıyor. Telefonda soruyorlar hanımlar. Ya biz okuma yazma bilmiyoruz. Çocuklar okula gidiyorlar. E biz onlara nasıl yardımcı olacak olacağız? Onun bir cevabını verir misiniz? Çok kolay diyorum. İnanın çok kolay hanımlar. Okuma yazma bilmiyorsanız çocuklarınızı birinci sınıfa verdiğiniz anda onlarla beraber kendinize bir defter yapın. Onlara o gün ne ödev veriliyorsa hem onlara rehberlik yapın hem kendiniz defterinize yapın. Çocuklarınızın alıştırma kitaplarında ne yapılıyorsa, ne okuyorsa, ne fiş kesiyorsa bunları aynen takip edin. Sonra bir bakarsınız ki günün birinde okuyup yazıyorsunuz. Hiç zor değil. Ama pes etmek yok. Birinci sınıfı okudum. Hafifçe okuma yazma öğrendim. Bundan sonra bırakayım olmaz. İkinci sınıfta da aynı şeyleri yapacaksınız. Üçüncü sınıfta da aynı şeyleri yapacaksınız. Dördüncü sınıfta da aynı şeyleri yapacaksınız. Gerekirse araştırmaya beraber gidin. Bizim zamanımızda kütüphaneye gitmek vardı. Şimdilerde kütüphane yok. Herkesin elinin altında kütüphanesi. Değerlendirin, beraber araştırın. Bir sıra örgü öreceğinize, atıyorum bir avuç çekirdek çitleyeceğinize ya da birilerinin lüzumsuz konuşmalarıyla, yani dedikodudan bahsediyorum tabii, anlamlı konuşmalar, saygım sonsuz. Öyle şeylere iştirak edeceğinize çocuklarınızla beraber hem öğretin hem öğrenin. Evet, bir diplomanız olmaz ama diploma da alabilirsiniz müracaat edip.
Fakat çocuğunuz beşinci sınıfı bitirdiğinde siz de artık beşinci sınıfı bitirmiş olursunuz. Tamam mı? Ve ben böyle annelerden çok kere yollarda duydum. Teşekkür ederim abla. Sen hani radyoda söyledin de ya, biz o yolu izleyerek okuma yazma da öğrendik. Çocuğumla beşinci sınıf bitirinceye kadar da öğrendik. Ama diploma alanlar da oldu. Hatta şöyle söyleyeyim size, diploma alıp da daha üstüne devam edenler oldu. İnanın, o kadar cabbardır yol açılan insanlar. Ben hepinizi seviyorum. Bugün başınızı değişik şeylerle anlattım ama hep çocukluğa ait şeyler anlatmak istedim. Hep küçük, çünkü çoğunun da küçük çocukları var. Evet, çok okula falan gidilmiyor ama umarım e, sürçülisan etmemişimdir. Hepinize bir e, parça faydalı olacak bilgilerdir. Atın dağarcığınıza. Kendinize iyi bakın, iyi davranın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.